Arz ediyor ve kabulümüzü bekliyoruz. Huzurundan bizleri boş çevirme ya Rabbi. Merhametine muhtacız, bizlere rahmet eyle. Engin mağfiretinle muamele ettiğin kullarının zümresine bizleri de katıver ya Rabbi. İlahi şu anda, şu güzel yerde özellikle ve bilhassa Aydoğan ve Şahin ailelerinin mutluluğunu perçinleştirmek üzere sevgili dostlarıyla beraber bu anı, bu mutluluğu paylaştık. İkramlar ile taçlandırıldı. Bu özelliğini ve bu güzelliğini bu milletten alma ya Rabbi. Elden ele, dilden dile, nesilden nesile. Evlatlarının mutlu anlarını Kur'anlarla, tekbirlerle, salat ve selamlarla, Peygamber Efendisini anmakla taçlandıran bu âli milletin bu güzel hususiyetlerini nesilden nesile devam ettirmeyi sen nasip eyle Allah'ım. Rıza-i Bari için yapılan güzellikleri katında kabul kıl. Sevabı başta Peygamber Efendimizin ruhuna, diğer peygamberlerin, kahraman ecdadın, şühedanın ruhuna bağışlıyoruz, vasıl eyle. Şu anda duamıza amin diyen bu güzel davetlerin geçmişlerine de rahmet eyle Allah'ım. Özellikle ve husus Aydoğan ailesinden ebediyete intikal edenlerin ve bilhassa Hikmet kulunun ruhuna bağışlıyoruz, şad eyle. Şahin ailesinden ebediyete intikal edenlere de gani gani rahmet eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, özellikle evlenme merasimleri münasebetiyle sevgili dostlarının bir arada bu akşam bulunmasına vesile olan Buse ve Sertan yavrumuzun bu mutluluğunu sen daim ve baki eyle. Vücutlarına sıhhat, ömürlerine afiyet ver ya Rabbi. Geleceklerini güzel eyle. Karşılıklı sevgi, saygı, muhabbet içerisinde mutlu ve müreffeh bir yuvayı bu yavrularımıza sen nasip eyle Allah'ım. İyi ve kötü günlerini, hastalık ve sağlığı, varlık ve yokluğu, bolluk ve darlığı, eş olmanın sorumluluğunu unutmadan sevgi, saygı, muhabbet, hoşgörü içerisinde her daim güzelliklerde ihya ve icra etmeyi bu kardeşlerimize nasip kıl Allah'ım. Hayırlı insanlarla karşılaştır kendilerini. Hayırlı evlatlar ver. Hayırlı ve güzel rızıklarla kendilerini merzuk eyle Allah'ım. Kötülerden, kötülüklerden, kötü insanların şerrinden muhafaza eyle. Ailelerine, dostlarına bu mutluluğu yaşattığın gibi nice güzelliklere beraberce yaşayacak ömürlü nasip eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.